Merhaba arkadaşlar. Bu akşam birkaç gündür sizlere video çekmiyorum. Hatta haftadır diyelim. Bugün bir video konumuz var yine. Video konumuz da şu. Asus monitör, yeni tip monitörlerden. Şu monitörün büyüğü. Şöyle ön tarafını göstereyim. Şimdi bu yeni monitörleri sökmek de çok güç. Önce bu çubuğu çıkarmanız gerekiyor. Çubuktan sonra yanlarda tırnaklar var. Ekranı incitmeden çıkarmanız lazım. Bu daha önceden sökülmüş bir ekran. Ne yapılmış onu göstereceğim. Şimdi ekranı şöyle bir bakalım. Evet, ekranımız bayağı büyük. 27 inç. Şuradan baktığımızda evet, 27 inç panelimiz. Evet, güzel bir panel. Asus'ların bu modellerini ben seviyorum. Bende de var. Bendeki de 23,5 olan 24 diyelim modeli. Ben çıkışta şimdi cihazda no power'dı. Cihazın şeylerini ölçümlerini yaptım. 30, özür dilerim, 40 pin, 40 pin soketli bu. Eski monitör soketlerine benziyor. Eski monitörlerde de böyle soketler vardı. Şu şekilde geçiyor. Şöyle göstereyim. Evet, burada niye çalışmıyor bu, onu anlatacağım size. Şimdi power kısmımızda şuradaki voltajlarımızı ölçtük. Şu kısımdaki. Evet, voltajlarımız stabil. Yalnız burada gözüken on-off voltajları gelmiyordu. On-off diğer voltajlar geliyor. Şu şaseler boş zaten, biliyorsunuz. Evet, V out'larda, voltaj out'larda voltajımız var. On-off tarafımız çalışmıyor. Burada kartımız yok. Kartımız nerede? Hemen size göstereyim. Evet, kartımız burada. Şöyle küçük bir kartla çalışıyor. VGA ve HDMI girişleri mevcut üzerinde. Evet, kartta bir arkadan tuttuğumda hafif bir ısınma mevcuttu. Bir de yüzünü döndürünce bakalım ne olmuş kartımıza. İşte bu olmuş. Kartımız, entegremiz patlamış. Evet, entegremizle beraber entegre nereden dolayı patlamış? Hemen bakalım. HDMI besleme kısmından kısa devre olmuş. Yani buraya takılan HDMI kablosu kalitesiz olduğundan muhtemelen içinde uç kısımlarında, yani şöyle göstereyim ben size. Bunlar önemli şeyler aslında.
Şöyle baktığımızda bunun 8 tane ucu RX, TX dediğimiz data uçları. Diğer uçlarından bir tanesi CEC ucu, yani algılama ucu. İşte hani taktığınız zaman ekrana bir anda modelini falan atıyor ya, bunu işte aygıt yöneticisinden baktığınızda mesela panel number veya işte kart number gibi şeyleri görüyorsunuz. O tanımlamasını yazılım üzerinden sağlayan uç 13 numaralı uç oluyor o genelde. Evet, diğer bir de 5 volt ucumuz var. O da besleme ucumuz. Monitörle bilgisayar, kasa veya işte ne bileyim PlayStation veya başka bir HDMI out veren kısımlardan birisi in, biri out. Yani bunlar indir, monitörler indir, alıcı kısımları, diğerleri out'tur. Yani çıkış veriyorsa out olarak düşüneceğiz. Evet, bu in bir kart. Bütün monitörü yöneten, bütün o 1080p'yi veren, i'yi veren, 720p'yi veren kartımız bu kart. Şimdi bu kart şöyle bir araştırdım. Kartın kendisini Türkiye'de bulmak mümkün değil. Ancak yurt dışında bazı Çin menşeli yerlerde sadece bu çipi bulmamız mümkün olabiliyor. Getirttikten sonra diğer kısımlarına bakacağız ama yazılımla ilgili de sıkıntısı falan var ise o zaman bu iş kötüye gidiyor. Yani monitörün çöpe gitmesine kadar neden olabilir aslında bu küçük kartımız. Evet, burada gördüğümüz gibi entegrelerimiz var. Yazılım entegremiz var. Şu MX yazan yazılım entegresi. Şimdi bu neden patlamış? Onu söyleyeyim. Birincisi, hani sizin başınıza gelmesin diye de anlatıyorum. Cihaz çalışırken, yani kapalı konumda değilken, elektrik varken üzerinde PlayStation'ınızı taktınız aniden. Söktünüz taktınız, söktünüz taktınız, görüntü gelmiyor diye. Veya bununla beraber işte bilgisayarınızdan çıkış verdiniz. Kablonuz buruldu, işte şu köşesinden ezildi veya bir yerden ezildi, siz görmediniz. Bunlar içeride 5 voltun kısa devre olmasıyla beraber bu emare onu gösteriyor. Burada 5 volt kısa devre olmuş. Kısa devre olduktan sonraki buradaki bobini patlatmış ama bobin durumu kurtaramamış. Entegre voltaj veren kısımdan entegremiz patlamış ve fırlamış. Evet, güzel bir monitör. Modele de bakalım. Hani sizde de varsa şöyle bakalım neymiş.
VA27E EH de diyebiliriz. 27 inç monitör. Piyasa değeri de 1500 TL civarında olan bir monitör şu anda bu durumda. Evet, bunun tamirini nasıl yapacağız? Bu entegreden temin etmeye çalışacağız. Entegremiz geldikten sonra bunu değiştireceğiz. Daha sonraki buradaki sıkıntılı kısmı onaracağız. Yazılımda umarım bir sıkıntı yoktur. Olsa da çözmeye çalışacağız. Evet, bu şekilde de bunu geri dönüşüme değil hayata kazandıracağız. Geri dönüşüm demek ne demek? Çöpe atmak demek. Evet, şimdilik bu videodan da bu kadar diyorum. Yeni videolarda görüşene dek şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum bir Asus videosundan Play Bilgisayar olarak.